Biz bundan 3-4 ay önce meclisten kooperatif ve belediye arasında işbirliği protokolü geçirdik. Yani rica ettiğim bir şey var bütün meclis üyelerinden. Haberi kimin servis ettiğine kadar her türlü done elimde olmasına karşılık isim vermeyeceğimi beyan ederek lütfen doğru araştırın her şeyi. Efes Tarlası Bakkalı belediyemize aittir. Kooperatif ayrı bir tüzel kişiye sahiptir. 5 hedef 50 projeden bir tanesidir kooperatif. Hele ki bir kadın kooperatifi ve tarımsal kalkınma kooperatifi ki tarımsal kalkınmayı çok önemsiyoruz burada. Ve ben huzurlarınızda Tarımsal Kalkınma Kooperatifinin kurulması için benimle birlikte yola çıkan, başta kurucu üyeler olmak üzere hali hazırdaki bütün yönetim kurulu üyelerinin her birine sonsuz teşekkür ediyorum. Kolay değil, maddi manevi emeğini ve değerini hiç tereddüt etmeden bu işlere sosyal amaçlı olarak dahil olacak kadın bulmak. Kolay değil, o kadınların dışarıdaki kadınları siyasete alet etmeden Adalet Kalkınma Partili, Cumhuriyet Halk Partili, Milliyetçi Hareket Partili şu ana kadar benim elimdeki verilere göre 60 tane eve para sokabilmek. Kolay değil zamanını buna harcayan kadınları bulmak ve 5 kuruş almadan, tüzük bunu emreder. O yüzden bu yürekli kadınların her birine sonsuz teşekkür ediyorum buradan. Ve ne yazık ki kimi siyasetçilerin henüz daha yeni siyasete girdikleri için önlerine konan her malzemeyi manşet eder pozisyona gelmelerini de henüz daha siyasete alışamamış olmaları olarak algılıyorum. O yüzden bu kooperatife sonuna kadar sahip çıkacağım. Doğru iş yaptığını düşündüğüm tüm kooperatiflere sahip çıkacağım. Çünkü bizim tek kurtuluşumuz kooperatifleşmek. Toplu iş sözleşmelerimiz bitti. Bilhassa KYK'larla ilgili sancılı geçti. Sancılı geçmesinin sebebi bizim içeride bir sancımız yoktu. Her şey süt limandı. Henüz daha maddi konulara bile gelmeden yine işçinin, emekçinin emeğini siyasete alet etmeye çalışanlar oldu. Böyle bir şeyi yapmanızın ne sizlere ne de bize ne de işçiye bir faydası yok. İşçinin emeği üzerinden siyaset yapmak yakışmıyor. Şu milletvekilleriyle konuştum, hadi böyle yapalım demek, o milletvekilinin belki haberi bile yok. Ama bunu siyasete alet etmek yakışmıyor. 113 ikramiye veren tek belediye olarak bu yoklukta doğru işler yapmak adına düzgün sonuçlanmıştır. Ben açıkçası çok mutluyum ve çok da huzurluyum. Kadrolarla da ilgili anlaşmamız sonuçlanmıştır. Hepsi için doğru adımlar atıldığını düşünüyorum.
Biz işçiye bir adım geldik. İşçiye bir adım gittin mi zaten işçi sana 5 adımla geri geliyor. O yüzden hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. TOKİ ve hastane mevzu bana çok geliyor. Muhtemelen sizlere de geliyordur. TOKİ orada inşaata başladı diye vesaire. TOKİ'nin henüz daha ruhsatlandırması yapılmadı. Eksik evrakları vardı. Onlar teslim edildikten sonra gerekli noktalarda TOKİ ile ilgili olarak başlayabilir. Ancak şu anda oraya sadece şantiye alanı kuruldu. Bir konteyner yerleştirildi. Herkes inşaata başlandı diyor. Hayır, inşaata başlanmadı. Bunun altını çizelim. Hastaneyle ilgili benim bildiğim kadarıyla Mart ayı itibariyle bir ihale gerçekleşecek. Onunla da ilgili kimi eksiklikler var. Onlar da bize teslim edildiği zaman onunla da ilgili gereği yapılacak ve uzatma işlemleri vesairesi de gerçekleşecek. 2021'de biraz daha kenetlenmemiz gerekiyor. Şuna hiç gerek yok. Sen onu yaptın, ben bunu yaptım, biz bunu yaptık, siz şunu yaptınız, şunu şöyle devam ettiriyoruz gibi bir şeye gerek yok. Çok zor bir dönemde haklıya hakkını teslim etmek lazım. Ciddi bir üstümüzde, sırtımızda yük varken adım atmaya çaba sarf ediyoruz ve hala da yok yolları nasıl yapalım, ihaleye çıkacağız yollarla ilgili yakında. Yolları nasıl yapalım, ihalesine çıktığımız tarım okulunu nasıl ödeyelim, onu nasıl yapalım ve aynı zamanda bir sürü icra dosyalarını kapatıp da devam ediyorken birlikte şu masaları paylaştığımız meclis üyelerinden ricamdır, lütfen bir telefon uzaklıktayım. Kafanıza takılanı başka bir yere servis edene kadar beni arayın. Lütfen derdimiz bir olsun. Daha seçime 3 yıl var. Lütfen şu 3 yılı birbirimize eziyet eder hale gelmeyelim, ricamdır. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrar teşekkürler.